Çok değerli izleyicilerimiz, Kırıkkale'den hepinize hayırlı pazarlar efendim. Biliyorsunuz anavatanımızda, yurdumuzda bugün üniversiteye giriş sınavları var. Milyonlarca öğrenci bugün ter döküyor efendim. Biz de Kırıkkale'deyiz bugün. Bunları sizlere görüntülemek için yayın açtık. Sizin de illaki Avrupa'daki vatandaşlarımızın da illaki Türkiye'de bir yakınlığı, kardeşinin çocuğu, işte abisinin çocuğu, illaki bir yakınınız da bugün bu milyonlarca öğrencinin içinde kesinlikle vardır. Gerçekten bugün ben burayı Kırıkkale Üniversitesi'ndeyim ve şöyle biraz ortamı gezdim yayından önce. Gerçekten aileler heyecanla bekliyor. İlk bölümü dün yapıldı. Bugün de saat 10 ile saat 1 arası, yani 3 saat sürecek olan üniversiteye giriş sınavları devam ediyor efendim. Kameramızda da gördüğünüz gibi aileler burada bekliyor çocuklarını heyecanla. Tabii bu arada sizlerin de bu yayını paylaşıp en azından yorumlarınızı alabiliriz. Vatandaşlar evlatları için dua edenler mi istiyorsunuz? İşte heyecanla bekleyenler var efendim. Bu arada Kırıkkale'deyiz. Tekrar yeni gelen izleyicilerimiz için bu heyecanı biz de zamanında yaşamıştık çocuklarımız Viyana Üniversitesi'ne girerken. Tabii ki burada daha değişik arkadaşlar. Burada prosedürler daha çok değişik bize göre. Yani biz burada yaşamadığımız için bilmiyoruz ama burayı da sizler için görüntülüyoruz efendim. Çünkü aileler burada 3 saat burada evladını beklemek için burada bekliyor. Bugün tabii ki bu Kırıkkale Üniversitesi çok kalabalık, büyük olduğu için bölüm bölüm vatandaşlar öğrencileri değişik sınıflara aldıkları için burası çok büyük bir alan. Gerçekten gez gez bitmez. Yani burada biz şimdi bilmiyorum 2 saat 3 saat yayın yapsak bile yetişir mi yetişmez mi bilmiyoruz. Vatandaşlar burada çimende tabii ki piknik yapma olayı falan yok yani ama yine de çayını getirmiş vatandaşlarımız var. Şöyle yavaş yavaş yanaşalım. Vatandaşlarımız ne söyleyecekler bize? Bakalım efendim. Selamun aleyküm. Merhabalar, kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? Biraz konuşalım şöyle. Evet, sevgili izleyicilerimiz, işte Türkiye'de de böyle, biz Türk milleti olarak böyleyiz, Avrupa'da da böyle. Çay verelim, içelim dedi. Önce sizi bir tanıyabilir miyiz?
İsa ismim.
İsa Bey, evladınızı mı getirdiniz? Biraz anlatır mısınız?
Oğlumu getirdim. Onları dışarıda bekliyoruz. Onlar içeride, biz dışarıda onları bekliyoruz. Allah yardımcılar olsun. Emekleri zayi olmasın tüm öğrencilerimizin.
Sınava gereken hazırlık dönemi nasıl geçti?
Hazırlık dönemi biraz böyle stresli geçti bizim oğlan tarafından. Biz yardımcı olduk. İşte dershanelere gönderdik. Evde destek olduk. Ya evde işte pandemi döneminde canı sıkıla sıkıla geçti. Dershanelere gidemedi. Evde çalıştılar. İnşallah iyi olur.
İnşallah tabii ki biz de başarılar diliyoruz sevgili Bir hedefi var mıydı çocuğunuzun?
Var. Hedefleri var. Bu ikinci girişi. Geçen sene tercih yapmadı. Yani durum belirsiz diye tercih yapmadı. Bu sene hedefi var. Mühendislik.
Mühendislik okuyacak.
Evet.
İnşallah Rabbim vatana millete hayırlı bir mühendis yetişir inşallah diyelim.
İnşallah.
Ne söyleyeceksiniz Avrupa'daki vatandaşlarımıza?
Selam söyleyeyim.
Var mı Avrupa'da tanıdığınız, akrabanız?
Var. Selma Ulutaş, Recep Ulutaş selam söylüyorum.
Neredeler? Almanya. Almanya'ya da selam olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun diyelim. Evet, çay ikram edenimize de biz canlı yayındayız ama çayınızı da teşekkür ediyoruz çay teklifi için. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Türk milleti olarak dünyanın neresinde olursak olalım, dünyanın neresinde olursak olalım buyur ediliyoruz. Evet, yukarı doğru çıkıyoruz. Yukarıda yine çimenlerde oturan vatandaşlarımız var böyle. Onlarla da muhabbet edelim istiyoruz. Şu anda yukarı doğru çıkalım. Yukarıda da yine insanlar var. Buradan çıkalım isterseniz sayın yönetmenim. Bakalım şöyle. Burada arkadaşlar var. O arkadaşların yanına bir gidelim. Sayın yönetmenim gel. Evet. Selam. Hayırlı sabahlar abi. Avusturya Viyana'dan Kırıkkale'ye selamlar olsun demişsiniz. İbrahim Koç, teşekkür ediyoruz. Evet. Şöyle arkadaşların yanına geldik. Burayı bir tanıyacağız burayı. Selamünaleyküm cümleden. Şöyle sayın yönetmenim gel burada. Maskeleri takalım. Lütfen mesafeyi koruyalım. Önce şöyle sizden bir başlayalım. Merhabalar. Avrupa Medya ekranlarında canlı yayındasınız.
Evet, buyurun.
Ne söyleyeceksiniz? Kimi getirdiniz?
Benim oğlan geldi. Oğlum okuyacak eğer kazanabilirse. Bekliyor bakalım. İnşallah.
Hazırlık dönemi bu pandemi dolayısıyla çocuğunuz derslerinize çalışabildi mi? Nasıl oldu? Biraz anlatır mısınız?
Yani pek verimli olmasa da mümkün mertebe çalıştı işte. Çünkü yüz yüze eğitim hep kesintiye uğradı falan. Bir şeyler yapmaya çalıştı. Bakalım. Sonucu Onun kadar da biz heyecanlıyız.
Siz de heyecanla bekliyorsunuz. Evet, böyle burada ağacın gölgesinde de oturmuşsunuz. Ne güzel gölge. Bazen biz bu gölgeyi bulamıyoruz Avrupa'da. Şöyle gelelim. Cennet vatanımızdan görüntüler efendim. Buyurun sizi de tanıyalım.
Hilmi Keleş. Biz de kızımızı getirdik. Bekliyoruz inşallah neticeyi.
Evet, kızınız hazırlık dönemi nasıl geçti? Biraz anlatır mısınız? Bu zor dönem geçirdik tabii dünya olarak.
Ya tabii salgın süreci etkiledi illaki. Çocuklar okullara tam gidemedikleri dönemler oldu. Gittikleri dönem oldu. Eğitimin aksadığı dönemler oldu. Ama isteğe bağlı. Çocuk kendisi çalıştıysa gayretiyle bir şeyler yapmaya çalıştı. Tabii genel olarak bir etkilenme var olumsuz noktada.
İşte sınavın tabii bu sınav sistemindeki sıkıntı ayrı bir sıkıntı. Sürenin yetmemesi mesela ilk sınavda süre yetersizliği oluyor. Yani bu mesela farklı bir şekilde çözümlenebilir. Yeterli bir süre verilip öğrencilerin bütün soruları görme imkanı olur. Yapan yapar zaten, yapamayan yapamaz. Sınavla ilgili de böyle bir sıkıntı var. Çocukların hemen hemen geneli bu sıkıntıyı dile getiriyorlar. İstisnaların haricinde belki lokal olarak 3-5 tane öğrenci yetiştirebiliyor ama ilk sınavın böyle bir sıkıntısı var.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Buradan yine yorumları alacağız. Biraz da şöyle sizi de tanıyalım efendim.
Faruk Tuncay, benim de kızım giriyor. Bekliyoruz. Pandemiden dolayı evde çalıştı, kendi çalıştı, çabaladı. İşte belli bir öğrenimden sonra hocamın da dediği gibi belli bir saat içerisinde yapılan bir sınava bakıyoruz hepimiz, çocuklarımız da bizler de. Bu mesela dün TYT'ye girdi. Hocamın dediği gibi zaman yetiştiremedi. Yani emeklerimize yazık diyor. Çalışıyoruz, çabalıyoruz diyor. Ama bir zaman sorunundan dolayı bütün emeklerimiz boşa gidiyor diyor çocuk.
Bu zaman dediğiniz ne kadar bir süre?
Mesela
2 saat 15 dakika.
2 saat 15 dakika.
2 saat 15 dakika yeterli olmuyor ilk sınavın.
Yani her soruya bir dakika düşüyor.
Her soruya bir dakika düşüyor.
Yani çocukların söylediği.
Bir
Falan yetmiyor yani şey olarak. Matematikte de gerçekten yoruma dayalı şeyler yapılıyormuş. Hele bunda da daha çok muzdarip şu anda öğrenciler. Zaman şu an en büyük. Yani soruyu görsek diyor, bilip bilmediğimiz neyse ama göremediğimiz için daha çok sıkıntı çekiyorlar.
Çalışmayan için zaten sıkıntı yok da çalışan öğrenci için yani hepsini biliyor ama aslında hepsini çözebilecek belki ama süre yetmiyor. Aşırı süre de gerekmiyor. Mesela bu 2 saat 15 dakikaya bir 45 dakika eklense hiçbir sıkıntı olmayacak. Çocuklar hepsi bütün soruyu görecek. Zaten çalışan bunları yapacak, çalışmayan yine yapamayacak. Ama şu anki sistemde çalışan öğrenci dediği gibi hocamızın yani bildiği halde soruyu yapamıyor. Onun ızdırabını çekiyor ondan sonra. Ben biliyordum ama zaman yetmedi.
Evet, zaman yetmedi ve bu da çocuk için biraz. Evet, sizi de tanıyacağız.
İsmim Necmi Akay. Şimdi aslında bütün problemler arkadaşlarımızın söylediği genel problemler. Şimdi bizim çocuklarımız hakikaten çalışıyorlar. Fakat dedikleri gibi zaman problemi var. Bir de eğitimin genel bir problemi de var. Yani çocukların kabiliyetlerine göre yönlendirilememesi vesaire. Bunlar da ayrı bir problem. Bir de her çocuktan her şeyi istiyorlar. Yani bu da doğru değil. İmtihanda yani böyle branşa göre ayrılabilse, edilebilse belki daha başarılı olacak birçok öğrenci var. Zaman çok büyük problem. Bildiği belki de işte dedikleri gibi gördüğü soruları görebilse yapacak. Yapıyor da birazcık daha zaman lazım. Özellikle TYT için. AYT için söylemiyorum ama TYT için zaman lazım.
Eğitimin üzerine biraz daha fazla durulması lazım ülke olarak. Çünkü ülkenin kalkınması eğitimden geçecek. Yani yetkililerden biz bunu istiyoruz. İnşallah eğilirler. Daha güzel şeyler olur diye düşünüyorum.
İnşallah yetkililer de bu sizin söylediklerinizi bir nebze düşünüp buna bir çözüm üretirler diyelim. Çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarınıza başarılar diliyoruz efendim. Hayırlı günler diliyorum. Peki sevgili takipçilerimiz, evet Kırıkkale Üniversitesi'ndeyiz. Vatandaşlarımızla söyleşilerimiz devam ediyor efendim. Sınavların çok ağır geçtiği, işte zaman yetmediği, işte soruların çok olduğu gibi gibi çok tabii ki bu üniversite sonuçta. Bakalım böyle yukarı doğru çıkalım istersen sayın yönetmenim. Yukarıda yine vatandaşlarımız çok insan bekliyor arkadaşlar. Kırıkkale Üniversitesi'nin içinde de karşıda da cami var. Burada da yine bekleyen çok vatandaşımız var. Şöyle biraz da biz de tabii ki bu sayede gölgede geziyoruz. Güzel bir gölge bulduk. Merhabalar. Konuşalım mı biraz? Evet. Ama beyefendi konuşmak istiyor. Canlı yayındayız Avrupa Medya. Evet, peki. Şöyle yukarıya doğru çıkıyoruz efendim. Evet, bir de çimenlik alan. Şöyle biraz şuradan gösterirsek böyle çok güzel bir alan var burada. Aileler oturuyor. Merhabalar. Nasılsınız? Şöyle biraz konuşalım mı Can? <laughs> Evet. Evet, merhaba. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben ismim Ayhan.
Ayhan Bey, neyinizi getirdiniz? Çocuk, kız mı, oğlun mu?
Oğlan. Oğlan getirdik.
Bekliyorsunuz heyecanla.
Heyecanla bekliyoruz hocam. İnşallah.
Nasıl hazırlık dönemi nasıl geçti evladınızın?
Vallahi bilmiyorum yani. İnşallah iyi geçmiştir yani.
Hazırlık döneminde evde yani uzaktan eğitim, işte pandemi bu konularla biraz mağduriyeti var mı?
Tabii ki var yani. Tabii ki var.
Hangi bölümü seçecek?
Bilmiyorum yani hangi bölüm yani kendi karar verecek yani.
Kendisi karar verecek. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Size de başarılar dileyelim evladınıza. Evet efendim, yine burada vatandaşlarımız bekliyor. Güzel çimenlerde. Selamun aleyküm. Şöyle burada yine iki tane. Şöyle sizin de biraz tanışalım. Şöyle biraz tanışalım. Merhaba.
Merhabalar.
Sizi bir tanıyalım.
Lokman.
Lokman Bey, niye bekliyorsunuz burada diyelim?
Şimdi şöyle diyelim, bak herkes 2-3 sene bilemediniz en az olan bir sene boyunca çocuklarımız koşturdu, çalıştı, bütün emeklerini verdiler. Ondan sonra geldiler şimdi acı zulüm, sınavlar zor veya kolay, işte sınavlarına giriyorlar. İnşallah hani bir şekilde başarılı olurlar. Ama ben şunu belirtmek istiyorum. Son duyduğum basında ne kadar doğru bilmiyorum, İnşallah doğru değildir.
Bazı anlaşmalardan dolayı benim çocuğum işte veya da işte bu kardeşlerimizin çocukları bu kadar emek verip bir yerlere gelmeye çalışırken dışarıdan birileri sınavsız gelip işte istediği tıp veya da diş bölümlerine girecekmiş. Biz onu duyduk. Ben en çok ona üzüldüm son dönemdeki.
O konuyla ilgili yetkililerin açıklaması bunun aslı olmadığı doğrultusunda.
İnşallah öyledir. Yani ben sadece bir söylenti olarak veya da işte Face'lerde olsun veya da sosyal basında olsun gördüm, sadece paylaşımlarını gördüm. Beni en çok üzen olaylardan biri son, hele ki bu öğrencilerimizin bu sınava gireceği saatte böyle birilerinin çıkarması çok büyük şeydi yani. Hayal kırıklığıydı. Çocuklarımıza karşı da şey oldu. Çocuklarımıza da etkiledi bu haber yani. İnşallah öyle bir aslı da yoktur.
Evet, yetkililer açıkladı böyle bir şeyin olmadığını.
Tamam. Yani bunu siz dediniz, mutlu oldum yani.
Tabii ki bu işte üniversiteye giriş sınavlar öncesi biraz da art niyetli insanların paylaşmış olabileceği bir yazı olabilir diye düşünüyorum.
Yani İnşallah, inşallah öyledir yani. Ama bir gerçek payı varsa çok üzücü. Bizim için bir veli olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak çok üzücü bir durum. Yani benim demek istediğim bunlar.
Çok
İnşallah bütün çocuklarımız başarılı olur. Kendi çabasında işte çalıştılar. Yaparlar, yapamazlar. Artık yani bilmiyorum yani. Hepsine başarılar diliyorum.
başarılar dileyelim çocuklarınıza.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür.
Evet, size de birkaç soru. Siz neyinizi getirdiniz?
Ben de Cemil ismim. Bir oğlan bir kızımız. O da işte üniversiteye için şey oldu. Öbürü de kendisi zaten okuyor. Gazi Üniversitesi'nde diyetisyen. O da hazırlık için işte geldi. İkisini Allah izin verirse, kısmet olursa. Bu olaylardan da inşallah herhangi bir şey duyduğumuza göre aslı yok. Biraz üzüldük tabii. Veli olarak, öğrenci, yani öğrenci şey olarak da onların da aslının olmadığını da yani bizzat bilgili haberlerden okuduk yani. Bir taraftan üzüldük, bir taraftan da sevindik tabii. Hani bu tam çocukların sınav zamanının moralini bozması biraz üzdü yani. Bizi de üzdü, öğrenciler de inşallah aslı yoktur. İnşallah da öyle bir şey olmamıştır. Seviniyoruz yani. Bütün sınava giren çocukların başarısını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de sizin çocuklarınıza başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Peki.
Saygılar. Sağ olun efendim. Allah razı olsun.
Siz de sağ olun. Evet sevgili takipçilerimiz, Kırıkkale Üniversitesi'ndeyiz demiştik. Bu alan büyük bir alan. Çok vatandaşımız var.
Bekliyorlar heyecanla çocuklarını üniversite giriş sınavları için. Biz de tabii ki sizler için burayı görüntülemek istedik. Hepinize saygılar, sevgiler sunalım efendim. Şöyle, evet, herkese, bizi izleyenlere, şöyle izleyenler var. Bayağı tanıdıklarımız Murat Kılıç varmış, Turkan Karaoğuz'la Yusuf Demiş, Fatih Hoca, İrfan Korkmaz, Samder Başkanımız, Ali Bayraktar, hepsini göremiyorum. Eroğlu Tahsin, hepsini göremiyorum şu anda arkadaşlar. Yoğunuz, Türkiye'deyiz, yoğunuz, çekimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bazen çekimlere yetişemiyoruz çünkü Türkiye'de çok çekmemiz, yayınlamamız yerler gerekiyor arkadaşlar. Bugün de Türkiye'de sokağa çıkma yasağı olmasına rağmen tabii ki üniversiteye giriş sınavları yapılıyor ama bütün üniversite önleri, üniversiteler ve yollar kalabalıktı sabahleyin. Buradan da siz Avrupalı izleyicilerimize bunları duyurduk. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz artık Avrupa kopup gelecek. Türkiye'deki akrabalarınız, dostlarınız, arkadaşlarınız da sizleri heyecanla bekliyor efendim. Avrupa'dan Türkiye'ye gelecek olanlara lütfen, lütfen, lütfen istirahatlerinizi yapın. Yollarda pauzenizi yapın. İşte çayınızı, kahvenizi için, uyuyun, öyle gelin. Gümrüklerde büyük bir kalabalık olacağı doğrultusunda bilgiler geliyor efendim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı pazarlar.